Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Eymen ne yapıyorsun ya? <laughs> Dur bir dakika, dur dur.
Bu salıncak sordan oluyor.
Hoppa, bana çarptın. Eymen camdan dışarı çıkarsan görürsün. Eymen'e Şivava salıncağında sallıyoruz arkadaşlar.
Bu sal...
Hop, ay pardon.
Tekme ayak.
Şimdi
Tekme ayağı.
çok hızlı.
Ne?
Çok hızlı sallayacağım.
Tekme.
Biraz ses çıkıyor hemen salıncaktan.
Yumruk.
Camdan dışarı çıkma. Ah.
Anne ya. Anne o ses nereden bir...
Dur şu tarafa git.
Anne o ses nereden geliyor biliyor musun?
Nereden aşkım? Ay sallayamadım Eymen.
De.
Göremedim.
Demir sürtünüyor. Demir sürtünüyor anne.
Hop.
Anne demir sürtünüyor.
Arkadaşlar Eymen burada salıncakta bir şeyler yapmış. Atlamaya çalışmış oradan oraya. O yüzden yastıkları yere.
Düşüyorum. Düşüyorum canım acıyor ondan sonra. O yüzden yastık oluyorum.
Evet. Canı ayım acımasın diye.
Böyle yaptım. Canım acımasın diye.
Televizyona çarpacaksın. Biraz da zorlarsan televizyona. Bakalım kaza yaşayacağız mı? İnşallah.
Anne. Anne benim gücüm yetmiyor kaza yapmak için.
Dur sallayacağım.
Anne kaza yapmak için gücüm yetiyor.
Allah, camdan dışarı.
<laughs> Anne ya.
Eğlenceli mi?
Evet. Anne.
Efendim?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet, söyleyebilirsin.
E, bu salıncak, bu salıncaktan sonra, salıncak sallamasından sonra oyun oynayalım, video da çekelim.
Tamam aşkım. Hop.
Malu.
Hop. Hoppa.
Arkadaşlar ben bir sürü ben bir sürü Erdem için bidon yaptım. Bidonumuzun bidonların içinde bu var. Erdem buzlu suyu çok sever, ben de öyle. Anne neden?
Çok eğlenceli mi Eymen?
Evet.
Vallahi beni tartsa ben de sallanmak isterdim. Hop.
Sana kızlar için alırız.
Sana alırız.
Tamam, bana da alalım.
Kız yazan salıncaktan alırız.
Öyle mi? Kız yazıyor mu salıncakta?
Evet. Hayır, bu salıncakta kız yazma.
Şimdi çok hızlı sallayacağım, pardon. Çok hızlı sallayacağım anneciğim, çok hızlı. Hop.
Hayır ya, Erdem daha çok
Erdem evet daha ama ben şey yapamıyorum düşersin diye. Çok korkuyorum.
korkuyoruz. Ama Erdem daha çok.
Allah, ayağım değecek. Duvara. Allah.
<laughs>
Hoppa. Eymen ayaklarını sok içeri. Tamam.
Tamam, soktum.
Tamam, şimdi biraz yavaşladı. Sanırsam. <laughs> Çok komik. Eğlenceli mi peki?
Evet. Anne.
Hı.
Anne bir şey söyleyeceğim. Anne.
Efendim?
Ee, anne çivizinden çıktı.
Tamam aşkım. Şimdi arkadaşlara bir hoşça kalın diyelim. Hoşça
Hoşça kalın.